Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Yaman ve Aziz tam da İdris'in istediği gibi davranıyor. Yaman Aziz'i kaçırdı ve Aziz'e korku dolu anlar yaşattı. Asiye ve İdris'in kışkırtmalarıyla Aziz, Yaman'dan intikam almaya karar verecek. Aziz ve Yaman birbirlerine silah çekti. Aziz ve Yaman birbirlerini suçlamaya devam edecek. Belki de ikili arasında kavga yaşanacak ve bu kavga esnasında Yaman Aziz'e İdris'in Seher hakkında söylediklerinden bahsedecek. Aziz ve Yaman kavga ettikleri sırada ortada yanlış olan bir şey olduğunu fark edebilirler. Belki de bu sayede İdris'in tüm yaptıkları yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayacak. Emanet dizisinin sezon finali yaklaşıyor ve Seher ve Yaman sahneleri giderek azalıyor. Dizideki kötülükler bizleri rahatsız etmeye devam ediyor. Finalde Seher ölmesin, Yusuf ve Yaman bir kez daha acı çekmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Aziz hala Yaman'ın kötü biri olduğunu ve Seher'in aşkını hak etmediğini düşünüyor. Çünkü Seher ve Yaman'ın bugüne kadar ne yaşadığını bilmiyor. Seher ve Yaman'ın aralarında adı konmamış bir bağ varken bile onlar birbirleri için yaşadı. Seher ve Yaman birlikte ölümle ve birçok zorlukla mücadele ettiler. İdris Seher'in adını kullanarak Yaman'a zarar vermeye çalıştı. Aslında İdris hayatının hatasını yapmış oldu. Yaman'ın içindeki uyuyan aslan artık uyandı. Uğradığım haksızlığa rağmen videolarımı izleyerek bana destek olan tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.